Kertenkelenin
Et yemeğimiz yarıma kaldı.
Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sahurdan iftara kadar kısa bir vlog çektim. Sahur hazırlığı ile güne başlayalım. Daha önceki videolarımda da yaptığım gibi yufkanın arasına omlet yapacağım bu sahurumuz için. Biraz kaşar peyniri rendeledim, biraz da sucuk dilimledim. Tavaya yumurtamı omlet yapar gibi döküyorum. Sonrasında üzerine ve altına iki sıra olacak şekilde yufka dizdim. Kuru yufka dizdiğim tarafı alt üst ediyorum. Bu tarafına da iki sıra yufka diziyorum. Son kez yine alt üst ediyorum. Bu yüzü de pişince servise hazır. Bize afiyet olsun. Yumurtalı tava böreğim hazır. Ben şimdi masamızı hazırlıyorum. Kahvaltılıkları çıkardım. Ayrıca belki önden içmek isteyen olur da çorbamızı da ısıttım. Çay da demledim. Sahurumuz bereketli olsun inşallah. Koca koca bardaklarımıza su doldurayım dedim. Maşallah buzdolabımızın sesi de yazın Ege'de öten cırcır böceklerinin sesi gibi çıkmış. Bazı sahur kuşları uykudan uyanamamış.
Baksana başta. Çünkü bu bedende olan bir şey. Kalpte de öyle.
Bizim kızların okulu tam gün değil, sabahçılık, öğlecilik var. Bizim kızlar da öğleci. Akşam gelince hemen tabii ödevler bitmiyor, birazı sabaha kalıyor. Bugün de sahura kalktılar. Sahurdan sonra aldık kitaplarımızı, başladık ödev yapmaya. Onlar ödev yaparken de ben de bir iki satır kitap okudum. Beraberce amin diyelim. Allah'ım bizi de birliğin konusunda eğri yola sapmaktan, sana saygı konusunda kusur etmekten, dininde kuşku duymaktan, yolunda basiretsiz davranmaktan, yasaklarını görmezden gelmekten ve düşmanın olan şeytanın hilelerine kanmaktan muhafaza eyle. Bir makinede çamaşır açmıştım. Biz ödevleri yaparken o bitti. Şuraya çorapları asıyorum. Diğerlerini çamaşırlığıma götüreceğim. Bulaşıklarımı da hiç biriktirmeden hemen makineye, elde yıkanacakları da elimde yıkıyorum, kaldırıyorum. Aylık alışveriş yaptık ama eksiğimiz çıktı bile. Bulaşık makinesi için tabletim bitmiş. Salih Bey'e hemen yazayım da gelirken alsın. İşte gün içinde yaşarken böyle eksikliklerimizi fark ediyoruz. Bulaşıklar da tamam. Hava bugün güneşli. Evdeki işler bitince okul saatine kadar biraz bahçeye çıktık. Toprağa negatif enerjimizi bıraktık diyelim. Saksılardaki çiçeklerimi tazelemeye çalıştım. iki üç tane büyük saksıya ihtiyacım var. iki tane ortancam var, artık onlara yeni saksı gerekli. Biraz temiz hava, sonra ablaları okula doğru uğurladık Mehmetçimle. Hava çok güzel, belki öğle namazımızı kıldıktan sonra yola bile inebiliriz bisiklet binmeye. Ev kalabalık olunca çamaşır mesaisi de asla bitmiyordu. Bazen günde üç dört kez çalıştığı bile oluyor. Tabii, e, ara veriyorum, bir saat dinlendiriyorum makineyi, öyle çalıştırıyorum ne olur ne olmaz diye. İnşallah doğru yapıyorumdur. Çiğdem abladan destek ekip istedim. Dişi daha iyice çok şükür. Doktor iğne vermişti üç tane, onları vuruldu. Şişliği inmeye başladı yavaş yavaş. En kısa sürede tekrar gidecek tabii dişçiye.
Görüşeceğiz dedi. Anladın? Diyorum seni. Sultaniye Park. Çok güç. Allah'ım.
Ay bayağı da bir şey varmış.
He,
Abi hayırsever ablamız da bize erzak göndermiş sağ olsun.
he, aynen.
Allah razı olsun. Ben bunları yerleştireyim yavaş yavaş.
Evet, evet.
Allah kabul etsin niyetini hayrını.
Allah hayrını kabul etsin. Allah Tükenmez versin. Halil İbrahim bereketi versin.
Amin. Amin.
Bütün Muhammed ümmetine.
Amin inşallah.
Allah herkese versin.
Oy. Ben gideyim yerleştireyim. İnşallah amin.
Ha.
Kız. Her şey istiyorsun alırım ben sana. Çikolata aldım ya yarın bakalım değil mi annesi? Bak burada bir sürü. Anam tatlı yesene sen bir tane.
Tamam. Bakalım, bakalım.
Bir de çocuğun götüne kuzu koymadı bak.
Tamam.
Yok yok. Söz verme diyor annesi, onu diyor.
Baba.
Tabureni al istersen. Mehmetciğim bu arada haladan döndü. Hoş geldi oğlum. Sen halaya gitmiştin değil mi?
Evet.
Neler yaptın? Orada.
Oyun falan.
Ha.
Demiştim ya gece.
Evet. Dün akşam geldi. Halası getirdi onu.
Anne Hatice Ayhan kesin işten çıkmıştır.
Yok, daha yeni gitti işe. Daha çıkış saati gelmedi.
Gelir belki.
Akşam geliyor çıkış saati.
Şimdi. Belki şimdi gelir. Yakımı.
Oo, elin yağlanacak.
Anne, saya, anne.
Hı. Hı.
Tatlı.
Tamam.
Tatlı. Tat. Dur. Aa.
Şuna dökeyim onu. Dışına taşmış şerbeti.
Ondan mı yiyeceğim he?
Evet.
Ondan nasıl yiyeyim?
Şerbeti akmış hep ona.
İzin vermezsem.
Vereceğim ben şimdi sana.
İzin ver.
Az kaşık alayım oradan.
Ben ayayım.
Elin sıkışacak.
Beni de.
Arkana dikkat et Mehmet'im.
Kaşık var.
Bu.
Hayır, o değil.
Nerede?
Şerbeti akıyor.
Nerede? Nereye ko?
Efendim bugün belentava diye bir tarif karşıma çıktı. Onu yapmaya niyet ettim. Ee, malzemelerimiz beş yüz gram kırmızı et, on beş adet arpacık soğan diyor ama ben arpacık soğan değil bir baş soğan kullanacağım. üç diş sarımsak, dört adet yeşil biber, iki adet kırmızı biber. Kırmızı biberim buzluktaydı, şöyle çıkardım. üç adet domates, iki yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, biraz kekik, e, tuz. Böyle bunları karıp katacağız, fırına vereceğiz. Yemeğimin hazırlığına soğanları doğramakla başladım. Ardından biber, domatesler eklenecek. Hepsi tepside harmanlanacak, fırına gidecek. Bir yandan da şunları düşünüyorum ki Er-Rezzak olan Celle Celaluhu, rızık veren, şüphesiz ki O, El-Rezzak, rızık verendir ve her şeye gücü yeten Allah'tır. Bizim için rızıklar tayin etmiş, ancak onu elde edebilmek için çabalamalıyız, çalışmalıyız. Er-Rezzak bize yiyecekler yaratır, ancak onu elde etmek için çalışmalıyız, yetiştirmeliyiz ve toplamalıyız. Hazreti Hacer validemiz bebeği İsmail için çölde su peşindeyken Allah'ın kendilerinin rızık sağlayacağından emindi. Ancak yine de kalkıp bunu aramak zorundaydı. Allah ona zemzem kuyusunu bahşetmeden önce Safa Merve tepeleri arasında koşup durmak zorunda kaldı. Rızkı elde etmek için çaba sarf etmeliyiz, çalışmalıyız. Rızık dediğimizde genellikle aklımıza yiyecek ve para gelir. Ancak rızık bizim için faydalı olan her şeydir. Rızkın diğer örnekleri ilim, adab ve hatta güvenlik duygumuzdur. Bazen ister istemez dünya telaşı, insanlık hali, rızık endişesine düşüyor olabiliriz. Ama bizi yaratan, sonsuz hikmet sahibi olan Allah'a güven, güvendiğimizde rızkımızın dünyanın öbür ucunda olsa bile bize bulacağından emin olmalıyız, güvende olmalıyız. Rabbimizin bizi en iyi şekilde nimetlendireceğine güvenmeliyiz. Bize verdiği nimetlere şükretmeli, bu nimetleri hayırlı ve helal işlerde kullanmalıyız. En önemlisi de El-Rezzak'a bize verdiği tüm nimetler için teşekkür etmeliyiz. Bu Ramazan gününde içimden geçenleri böyle aktarmak istedim. Dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yemeğimi yaparken bir yandan da içimden bunları düşünüyordum. Dana eti, soğan, yeşil biber, kırmızı biber, domates, salça, sıvı yağ, sarımsak. Baharatları da ilave ediyorum. Baharatlar burada bizim damak zevkimize kalmış. Ben ekstradan kekik ekledim. Tarifte öyle bir şey yoktu. Karabiber, toz biber ve pul biber vardı. Ama ben ekstra kekik de koydum.
Hamur yoğurmaya o kadar alıştım ki başladım bunu da hamur gibi yoğurmaya. Ama böyle yapmamız gerekiyormuş. Tarifte öyle yazıyordu. Minik minik böldüğüm tereyağları da şöyle üzerine dağıtıyorum her yerine gelecek şekilde. Sonra üzerini yağlı kağıt ile kapatacağım. Sobanın fırınında pişireyim dedim. Daha lezzetli olur diye düşündüm ama sobamız çok harlı yanıyordu. Yemeğim yansın istemedim. Hatta üzerindeki kağıt bile anında neredeyse tutuşacaktı. Hemen onu oradan aldım. Normal fırınıma getirdim. Orada pişirdim. iki yüz derecede etim kontrollü bir şekilde pişti. Geldin mi sen evimize?
Evet.
Hı.
Geldim.
Hoş geldin.
Hatice evden çıkacak da birazdan.
Hı. Kavuştun mu Çiğdem alaya?
Evet, Hatice ya.
Hı. Çok özlediler seni.
Evet. Sonsuza kadar derken birazcık örümcek
Belen tavayı fırına hazırlarken bakliyatlarımı koymuştum tencereye. Onlar haşlandı. dört kaşık çorbası yapıyorum. Onun için yoğurtlu, ekşili sosumu hazırlıyorum.
değil mi? Ben portakalı
Bir su bardağından biraz fazla yoğurt kullandım. Bir yumurta, yarım limonun suyu, biraz da un koyup bunları bir güzel çırpacağım. Çorbam için de göz kararı mercimek, yeşil ve kırmızı mercimek olmak üzere iki çeşit pirinç, biraz da bulgur ekleyip tavuk suyuyla beraber haşlamaya bırakmıştım.
anne telefonu annem gelmesine bir saat kaldı. Hem sen yumurta mı yapıyorsun? Bu değil. Bu da topa benziyor. Top değil ama mandalina. Yani portakal. Yani portakal.
Limon sıktığımı gören Mehmet sıkacağı kullanmadan rahat durur mu?
Portakal. Portakal. İster misiniz?
Hemen oradan portakalları, mandalinaları kestirdi, o da yapacakmış.
Ne?
Anne daha bitti mi? Anne şimdi çok bitti. Çok bitti. Cani başı. O ne çorbası?
Günaydın.
Anne o
Yok.
Bunu fazla koymuşum.
yoğurt çorbası mı? Anne. Sen yoğurt çorbasını öyle yap. Ben öyle yoğurt çorbasını sevdim.
Bura, burası kesilmişler doğru da.
Bir taneyi herhalde sepete attım, onu oraya attım.
Ha, tamam burada dursun.
Kestim.
Şey alırsın.
Sen al içinden. Dur ya da ayarlayayım.
Var var. Koy.
Sen ıspanak yap.
Ispanaklı mı yapayım?
Ben evet.
Hı.
Çünkü ben açacağımda sevdim ıspanak yağı.
Hala sana ıspanaklı çorba mı yapmıştı?
Evet. Ama yoğurt çorbasıydı.
Tamam, ben de. Tamam, tarifini.
Ben de onu beğendim.
Tarifini bana anlattı zaten o. Öğrendim ben ondan nasıl yapacağımı. Bir günde öyle yaparım. Ispanak yeni aldığımızda.
Ben de onu diyecektim.
Tamam.
Ben de onu diyecektim.
Tamam.
İlk rengine bakacaksın. Sonra koklayacaksın. Sonra yudumlayacaksın.
<laughs> Afiyet olsun. Mehmetciğim kendi portakal ve mandalina sularını kendi sıktı. Afiyet olsun. C vitamini olsun. Bol bol vitamin olsun. Bir de yasaklanan çay reklamı. Bir çay reklamı var ya hani. Onu ezberlemiş de ilk rengine bakacaksın. Sonra kokusunu ne?
Arayacaksın.
<laughs>
Arayacaksın. Sonra yudumlayacaksın.
Sonra yudumlayacaksın. İftar saatimiz yaklaşıyor. Kızlar okuldan geldiler. El birliğiyle soframızı kuralım. Bir hayırsever de lahmacun göndermiş bugün bizim iftarımıza.
Allah razı olsun. Allah yokluk darlık göstermesin.
Amin.
Ölmüşlerinin ruhu için olsun.
Kıvırcık vardı, ben de onu doğradım.
Allah kazadan beladan korusun.
Ayran. Amin.
Ayağına taş dokundurmasın. Daha ne diyeyim?
Yatağa.
Et yemeğimiz yarına kaldı o zaman. Belentava. O da pişti. Çıkar, çıkaracağım şimdi fırından.
Ben de dedim şimdi bunu yine nasıl yiyecek bu?
Yani o zaten sıcak şimdi. Soğumadı, soğumaz. Demlenir güzel yarına. Yarına yanına pilav yaparız. Aslında bunu folyoyla sarmam gerekiyordu da folyam olmadığı için böyle kağıtla sardım. Bunu artık bir tencereye geçiririm. Bu yarının yemeği olur ama çok lezzetli görünüyor. Ee, iftardan sonra da şöyle bir tadına bakacağım. Yanına bir pirinç pilavı. Afiyet olsun bize. Ee, böyle tepsi yemekleri diğer hani tencere yemeğine göre daha kolay oluyor. At pişsin hepsini. Bence mutlaka deneyin. Nisa'cığım tadım testi yaptı bile. Yorumunu alacağız şimdi. Eti soğutmak için dışarı çıktı. Efendim yemeğimizin tadına iftardan sonra baktım tabii ki bulaşıkları toplarken onu da böyle kendisine uygun bir tencereye geçirdim. Buzdolabına kaldırdım. Yarının yemeği olacak inşallah. Benim gibi bu zamana kadar böyle yapmayan varsa bu tarifi mutlaka denesinler. Lezzeti şahane oldu. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben şimdi biraz ev derleyip toplayacağım. Sonra video falan düzenleme işlerim var. Kendinize iyi bakın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Tekrardan hayırlı günler. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.